Sayın Başkan, biz Sayın Recep Tayyip Erdoğan FETÖ ile mücadele ediyorken CHP ezik ezik oy istiyordu. Şuna aldandı. Şuna aldandı. Şuna aldandı arkadaşlar. FETÖ'nün sosyal bir tabanının olduğunu aldandı. Ve buradan kendisine ciddi bir oy geleceğini ve AK Parti yenebileceğini düşündü. Fakat yine boşa çıktı. Sayın Başkan, bakın Sayın Altay, kayıtlara bakarsanız Fethullah Gülen'le alakalı bizim ne söylediğimiz ortada. Peki siz ne zamandan beri terörist görüyorsunuz Sayın Fethullah Gülen'i? Söyler misiniz? FETÖ'yü ne zamandan beri terörist görüyorsunuz? Ne zamandan beri görüyorsunuz? Kayıtlarda mevcut. Soruyorum size Sayın Altay, CHP ne zamandan beri görüyor? Bak biz mücadele ediyoruz. MİT'ten beri mücadele ediyoruz. 17-25'ten beri mücadele ediyoruz. 15 Temmuz'dan beri mücadele ediyoruz. Devletin kayıtları var. Kırmızı kitabı var.
Sayın Muş, açacağım mikrofonunuzu da sehven siz de Sayın Fetullah Gülen dediniz. Siz de onu bir düzeltin isterseniz. Açalım Sayın Muş'un mikrofonu.
Isterim. Sayın Başkan, buradan genel kuruldan bir dil sürçmesi vardır. Laf atınca insicamınızı bozuyor muhalefet. Burada FETÖ, ondan sonra düzelttim. Orada sayın diye bir ifade kullanmak istemedim. FETÖ'dür. Kullandığımız FETÖ ifadesidir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sayın Türkkan. Grup Başkan Vekili gerekeni söyler. Arkadaşlar rahat olun. Evet. Sayın Altay.
Ben de bir resim göstereyim. Bakın burada bir televizyonda Kadri Gürsel'le Gülerce tartışıyor. Bu tartışma şu: Kadri Gürsel FETÖ'yü eleştiriyor, Gülerce savunuyor. Şimdi sonra ne oluyor? FETÖ'yü eleştiren gazeteci cezaevine giriyor. FETÖ'yü hararetle savunan gazeteci sarayın adeta baş danışmanı yapılıyor. Şimdi mesele şu, okuyorum buradan, bunu Mehmet Bey istedi. Arkadaşlar ben Fethullah Gülen'e niye gittim? Ziyaret ettik. Kim burada? AK Parti il binası. Allah aşkına hani derler ya, suçsuz olan ilk taşı atsın diye. Şimdi AK Parti grubundan alınanlar var haklı olarak. Ama AK Parti grubunda çok sayıda FETÖ ile temas eden de var.
İlk taşı atsın diye 17-25 Aralık hadisesinden önce ticarette, siyasette, bürokraside yükselmenin yolu oydu. Bu yolu kim açtı? O zaman iktidar hangi partiydi? AK Parti'ydi. Bunu söyleyen kim? AK Parti milletvekili. Yani FETÖ
Açalım mikrofonu, son sözlerinizi alayım.
meselesi olmalıdır. Ama Mehmet Bey bu tartışmayı sürdürmeyi seviyor. Ama önce şu sözü söyleyenden AK Parti hesap soracak. Kadri Gürsel'le FETÖ'yü öven Kadri Gürsel'le gırtlak gırtlağa tartışan Gülerce ile ilgili kamuoyuna bir şey açıklayacak. Adil Öksüz'ü kimin kaçırdığını ortaya çıkaracak. Fettah Tamince'yi şu anda sarayın en itibarlı müteahhiti ve iş göreni yapmanın gerekçesini sunacak ve bir şey daha yapacak. Gideriz, Atatürk'e kadar git istersen. Şimdi <clears throat> özel emeklilik ve sigortacılık üst kuruluna Bankasya Yönetim Kurulu üyesini atıyorsunuz, ödüllendiriyorsunuz. Bank Asya'ya 100 lira yatıranı hapse atıyorsunuz. Sonra da biz FETÖ'yle mücadele
Evet, tamamdır. Kifayeti müzakere, başkanlığın genel kurula sonuçları vardır. Yalnız değerli grup başkan vekilleri, FETÖ meselesini de sadece bir darbeye indirgemek yanlış. O